Herkese merhaba. Ay'a baktığımızda ne görüyoruz? Sadece bir gök cismi mi? Aslında Ay ile aramızdaki ilişki çok daha karmaşık. Bugün bilimin inançla, gözlemin de dogmayla nasıl çarpıştığının o büyüleyici hikayesine dalıyoruz. Şimdi gelin hep birlikte bir düşünelim. Hani bazen ay ufukta belirir ya, böyle kocaman, turuncu bir top gibi ama sonra gökyüzünde yükseldikçe sanki küçülüverir. İşte bu neden oluyor? Hiç merak ettiniz mi? Hadi bu tanıdık muammayla başlayalım. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Cevap gökyüzünde falan değil. Tamamen bizim kafamızın içinde. Buna ay yanılsaması diyoruz. Yani bu bir göz aldanması, optik bir hile değil. Tamamen beynimizin bize oynadığı psikolojik bir oyun. Ve işte bu durum bugün anlatacağımız hikayenin de özünü oluşturuyor. Algıladıklarımız ve gerçekte olanlar. Peki bu algı ve gerçeklik çatışması nereden geliyor? Bunu anlamak için zamanla epey bir geriye gitmemiz lazım. Göklerin böyle ilahi, kusursuz bir yer olarak görüldüğü o eski çağlara. Milattan sonra iki yüzlü yıllara gidelim. Karşımıza gökbilimci Batlamyus çıkıyor. Batlamyus o dönemin kabul gören fikriyle, yani her şeyin dünyanın etrafında mükemmel daireler çizerek döndüğü düşüncesiyle gökyüzünde gördüklerini bir araya getirmeye çalışıyor ama bir yerde bir şeyler fena halde ters gidiyor. Batlamyus'un kafasındaki ikilem şuydu. Bir tarafta gökler kusursuzdur, o yüzden yörüngelerde mükemmel daireler olmalı diyen o sarsılmaz dogma var. Diğer taraftaysa kendi gözleriyle gördükleri. E şimdi bu mükemmel daire modelini alıp ayın hareketlerine uygulayınca matematik diyor ki ayın bazen bize o kadar yaklaşması lazım ki gökyüzünde iki katı büyük görünmeli. Ama Batlamyus bakıyor, yok öyle bir şey. Ayın boyutu neredeyse hiç değişmiyor. İşte bu, o kusursuz evren fikrindeki kocaman bir çatlaktı.
Peki bu devasa çelişkiye ne oldu dersiniz? Hiçbir şey. Koskoca bin üç yüz yıl boyunca hiçbir şey. İnanılır gibi değil, değil mi? Sadece tek bir fikir, yani yörüngelerin kusursuz olması gerektiği dogması, bilimi tam bin üç yüz yıl boyunca olduğu yerde dondurdu. Çünkü o çelişkiyle yüzleşmek o dönemde sadece bilimsel bir tartışma değildi, başınıza büyük işler açabilirdi. Kısacası dogma gözlemi bin yıldan fazla bir süre boyunca resmen esir aldı.
Ama işte o bin küsür yıllık sessizlik öyle bir sarsılacaktı ki, bir dizi devrim niteliğinde keşif kapıdaydı ve bu keşifler o antik, kusursuz dünya görüşünü temelinden yıkıp atacaktı.
Ve devrim başlıyor. bin beş yüz kırk üçte Kopernik çıkıp diyor ki, durun bir dakika, evrenin merkezi dünya olmayabilir. Sonra takvimler bin altı yüz dokuzu gösterdiğinde adeta bir patlama yaşanıyor. Johannes Kepler yörüngelerin o mükemmel daireler değil, aslında elips şeklinde olduğunu kanıtlıyor. Ve tam da aynı yıl Galileo Galilei yepyeni teleskobunu alıp Ay'a doğrultuyor. İşte o andan sonra evrene bakışımız bir daha asla eskisi gibi olmadı.
Kepler'in yaptığı şeyin asıl dahiyane tarafı Batlamyus'un o bin yıllık bilmecesini çözmesiydi.
Kepler'in yasaları şunu gösterdi. Ay dünyaya yaklaşırken hızlanıyor, uzaklaşırken yavaşlıyor. İşte bu değişken hız, gök cisimlerinin hareketini açıklamak için o imkansız, mükemmel dairelere ihtiyaç duymadığımızın kanıtıydı. Anahtar buydu. Ama durun. Kepler'in keşfi hikayenin sadece bir kısmı. Asıl bomba Galileo teleskobundan baktığında patladı. Galileo o mercekten baktığında kelimenin tam anlamıyla akla hayale sığmayacak bir manzarayla karşılaştı. Ay. O pürüzsüz, o parlak, o ilahi ve kusursuz sanılan küre aslında hiç de öyle değildi. O da bir dünyaydı. Tıpkı bizimki gibi. Üzerinde dağlar, vadiler, devasa çukurlar yani kraterler olan kusurlu fiziksel bir dünya. Bu sadece bilimsel bir bulgu değildi, çok daha ötesiydi. Kaynağın da belirttiği gibi bu keşif kilise için kabul edilemez bir hakaretti. Neden mi? Çünkü yüzyıllardır ayın o sözde kusursuzluğunu Meryem Ana'nın saflığına benzetiyorlardı. Şimdi birisi çıkıp hayır orası pürüzlü kusurlu diyordu. Bu düpedüz dine küfür etmekle eşdeğerdi. Anlayacağınız Galileo sadece gökyüzünü değil, yeryüzündeki bütün inanç sistemini temelinden sarsıyordu.
Fakat tam da bu bilimsel devrimler olurken bir yandan da Ay ile ilgili çok daha eski, çok daha farklı bir bilgi birikimi acımasızca yok ediliyordu.
Bakın bu yolculuk ne kadar eskiye dayanıyor. Antik medeniyetler, Mayalar, Mısırlılar tutulmaları, doğurganlık döngülerini Ay'a bakarak çözmüşlerdi. Bu bilgi sonra Yunanlılar ve Romalılar üzerinden aktarıldı, Arap alimler bu metinleri korudu, hatta geliştirdi. Ve sonra Avrupa Rönesansı'nda bu inanışlar yeniden ortaya çıktı. Ama işte işlerin sarpa sardığı yer de burası. Bu kadim bilgelik bir anda cadılık diye yaftalandı ve acımasızca bastırıldı. Düşünsenize, bir zamanlar hayatın ta kendisi olan bilgilerden bahsediyoruz. Ne zaman ekim yapılacağı, iklimin nasıl tahmin edileceği, hatta insan döngüleri, bunların hepsi pratik ve faydalı bilgilerdi. Ama birdenbire tehlikeli ilan edildiler. Bir zamanlar saygı gören bu bilgelik, korkuyla, zulümle yerin dibine itildi. Yani bir yanda bilim ilerlerken, öbür yanda tamamen farklı bir bilgelik zorla unutturuluyordu.
Ama bütün o baskıya, engizisyona, o yeni bilimsel dünyaya rağmen bu eski inançlardan bazıları bir şekilde hayatta kalmayı başardı. Nesilden nesile fısıldanarak günümüze kadar geldi.
Hatta birçoğu bugün bile aramızda. Mesela dolunayda doğan çocuk güçlü olur derler. Ya da yeni ayda doğarsa ömrü uzun olur. Ayın karanlığı ise doğum için en uğursuz zaman kabul edilir. Ve tabii ki ayın evreleriyle bereketli bir hasat arasındaki o kadim bağ hala dünyanın dört bir yanındaki halk inanışlarında yaşıyor.
Ve işte böylece en başa dönüyoruz. Artık ay hakkındaki bilimsel gerçekleri biliyoruz. O ilahi mükemmel küre fikri çoktan tarih oldu, yerini eliptik yörüngeler aldı. Kraterlerinin haritasını çıkardık, hatta üzerine ayak bastık. Peki, tüm bunlara rağmen ayın zihnimiz üzerindeki o kadim, o psikolojik çekim gücünden gerçekten kurtulabildik mi?